Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Galatasaray'ın gündeminde aslında transferde birbiriyle paralel isimler var. Yani o olursa bu olmayacak, bu olursa o olmayacak şeklinde bir gelişme var. Tabii bu Galatasaray'ın pozisyon almasıyla ilgili bir durum gerçekten de önemli ama Galatasaray'ın şu ana kadar gündeme aldığı isimlere baktığımızda gerçekten her biri çok çok önemli, çok değerli oyuncular. Yani hangisi gelse Galatasaray'da ciddi iş yapacak. Açıkçası şunu söyleyelim. Galatasaray bu sezon ligdeki şampiyonluğu neredeyse çantada keklik görüyor. Yani biz orayı çözeriz diyor. Önemli olan Avrupa'da da mesafe kat edelim. Tabii ki bugün e, Urla'da Çeşmealtı'nda e, genç kardeşlerimle de e, konuştuk. Onlar da soruyorlar şu Bernardo Silva ne olacak diye. Abdullah Kavukçu'nun açıklamaları biraz moralleri bozmuş. Çünkü ilgilenmiyoruz demişti. Ama şimdi bakacağız. Onunla ilgili de size bilgi aktarımını yapacağız. Ama öncelikle Morata'dan başlayalım. Morata'ya veda gerçekleşiyor. Eşyalarını topladı. Hatta şöyle, Osimhen kal, e, gitse bile ben on bir garantisi istiyorum diye yönetime bir talepte bulunmuş. Yani on bir garantisini hangi oyuncuya verebilirsiniz ki? Ya belki bir Osimhen'e ya da Icardi, çok sağlıklı bir Icardi'ye verirsiniz. Öyle on bir garantisi vermek gerçekten çok da mantıklı ya da bunu istemek de çok mantıklı bir durum değil, onu söyleyelim. Kaleci konusunda çok gündemi meşgul eden bir isim vardı, Berke Özer. Ee, onunla ilgili e, Eyüpspor ikinci Başkanı Fatih Kulaksız'ın açıklamaları var. Diyor ki ondan beklentilerimiz çok yüksek. Milli takımda da performans sergiledi. Ee, istediğimiz teklif gelmedi. Onun için biz de devam edeceğiz. Kendisini göndermeyeceğiz dedi. İşte bu nokta dikkat çekici. E şöyle söyleyeyim, e, yani Suudi Arabistan basını sanıyorum El Hilal'den daha fazla istiyor Osimhen'i. Yani El Hilal ile ilgili yani ben çok aklımın almadığı bir rakamdan bahsetti Suudi Arabistan basını. Tam artık El Hilal'le bir bağlantı yok.
E, şöyle bakılıyor, e, İngiltere'de Premier Lig'den teklif gelir mi diye bakılan bir durum varken Osimhen'le ilgili Suudi Arabistan basını El Hilal elli milyon euroya çıktı diyor yıllık olarak. Yani çok ihtimal vermiyorum. Biraz da galiba e, yani basın bu, bu bunu bu şekilde e, şişiriyor diyeyim daha doğrusu. Çünkü elli milyon euro e, otuz beşlerden başlayıp elliye çıkar mı? Senede elli milyon euro vermek e, oyuncunun ne kadar yüksek kalitede olduğunu biliyoruz. Burada kuşkumuz yok ama bu kadar büyük para olur mu? Onu çok net bir şekilde söylemem mümkün değil. Ama bitti derken bunun tekrar gündeme gelmesi olumsuz. Benim düşüncem şu: geçen her gün, geçen her saat Galatasaray'ın lehine işliyor. Onu özellikle söyleyelim. Çünkü oyuncu e, gitmiyorsa belli ki istediği teklifleri Avrupa'dan görmüyor. Zaten El Hilal'e gitmeyeceğini ailesi istemediği için söylemiştik. Bu noktada böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Şimdi e, sağ bek transferinde biliyorsunuz Sacha Boey Galatasaray'ın e, ilk tercihi e, ve orada da Bayern Münih'te e, bizde iki tane sağ bek var. Üçüncüsü de e, Sacha Boey olunca çok lüks olur dedi. Ama bugün Bayern Münih Oakland'ı on sıfır yenerken orada e, Sacha Boey oynadı ve gerçekten de iyi performans gösterdi. Yani bu durum biraz Galatasaray'ı da endişelendirdi. Eyvah, yani e, alacağımız oyuncuyla ilgili bir sıkıntı mı çıkacak ya da bütçesi mi yükselecek diye. Ama bu arada tabii bu kulüplerin en önemli özelliği alternatifler üretiyor olması. E, o manada Davide Calabria e, ki Milan'ın oyuncusuydu. Eğer Sacha Boey olmazsa Davide Calabria'yı e, gündeme alacak Galatasaray. E, oyuncu yirmi sekiz yaşında, haberi de veren ama e, onu da söyleyeceğim, haberi de veren Nicola Schira, e, İtalyan e, gazeteci, sözleşmesi bittiğini söyleyebiliriz. Ancak Beşiktaş'ın da oyuncuya talip olduğunu söylüyor Nicola Schira. E, hemen söyleyelim, e, bu noktada ciddi bir sıkıntı olabilir. E, Davide Calabria e, Bologna'da sezonu tamamlamıştı. yirmi yedi maç, bir gol, bir asistle yedi buçuk milyon euro da güncel piyasa değeri olduğunu söyleyelim. Kaleci konusunda artık son noktaya geldik. Onu özellikle söyleyebiliriz. Hani bazen transfer oldu derken bir anda e, geri dönmek zorunda kaldığımız için e, çok da net cümleler kullanamıyoruz. Biraz sonra anlatacağım bir İlkay Gündoğan meselesinde olduğu gibi.
Ee, hemen şunu söyleyelim. Arda Turan'la ilgili bir bilgi verelim. Türkiye'den dört oyuncuya göz koydu. Bunlardan bir tanesi de Galatasaray'ın oyuncusu ya da daha başka bir söylemle Arda Turan'ın e, eski öğrencisi. Şimdi İsmail Yüksek'i istiyor. Birincisi bu. Uğurcan Çakır'ı istiyor. İkincisi, elde edebildiğimiz üç isimden bahsediyorum. Ee, üçüncü ismi de Ahmet Kutucu. Dördüncü ismi tespit edemedim. Onu tespit ettiğimde de size paylaşırım. Ahmet Kutucu'yu istiyor. Yani Ahmet Kutucu transferi aslında e, ciddi bir bütçeyle olabilir. Çünkü Galatasaray'da on bir oyuncusu değil alternatif oyuncusu olduğunu söylememiz gerekiyor. Ve e, şöyle devam edelim. Dedim ya e, şeyde bahsedeceğim Bernardo Silva'dan diye. Ama e, şu Jonathan David konusundan bahsedelim. Bu da gerçekten Fenerbahçe ile Galatasaray arasında çok ciddi bir handikap oluşturdu. Şimdi Galatasaray'ın planı şu. Eğer Osimhen olmazsa biz Jonathan David'le Icardi'yi yan yana getiririz. Yine çok elit bir santrofor bölgesi oluşturmuş oluruz diyorlar. Ee, şimdi bu noktada da Jonathan David'in beklemesi gerekiyor. Neyi bekleyecek? Osimhen'in durumunu. Çünkü Osimhen artı, artı Icardi artı Jonathan David olmaz. Yani mantıklı bir seçim olmaz. üç tane santrofor yabancı, bu olması mümkün değil. O zaman bekliyor ve bu noktada oyuncuyla temas kurulduğunda, Abdullah Kavukçu temas kurduğunda oyuncunun söylediği Abdullah Kavukçu'ya şöyle e, diyor ki e, ben Galatasaray'ı istiyorum, Fenerbahçe beni istiyor ama Osimhen'in durumunu bekleyeceğim diyor. Bu noktada bakalım e, Osimhen'le ilgili gelişmeler ne düzeyde ilerleyecek ve oyuncu da buna göre kararını verecek. E, şimdi Abdullah Kavukçu dedi ki bizim ilgimiz yok Bernardo Silva'yla. E, bu e, tabii bir stratejik plan mıdır onu bilmiyoruz ya da oyuncunun rakamı mı yükselmesin istiyorlar onu da bilmiyoruz ama sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim. Okan Buruk da, Okan Buruk da diyor ki benim için olmazsa olmaz transfer Bernardo Silva, mutlaka almamız gerekli diyor. Madem ki Şampiyonlar Ligi için böyle bir kadro kuruyorsunuz, o zaman o oyuncuyu da almak durumunda olacaksınız diye düşünüyorum. Ha, bu arada bir iddia geldi. Muhammed Salisu, Monaco'nun stoperi. L'Equipe'in iddiası bu. L'Equipe ki saygın bir gazetedir Fransa'da. E, ikinci yarıda çok fazla şansı bulamayan bir oyuncu ve ayrılığa onay verilen bir oyuncu. Yani e, yeniden e, çıkışa geçmek istiyor, yükselmek istiyor. E, böyle bir durumda acaba e, Galatasaray'ın resmi teklifini bekliyor diye de bir haber L'Equipe'de. Ben Galatasaray'ın resmi teklif yaptığını da düşünmüyorum. Hani böyle bir durum söz konusu olamaz. Ama madem ki L'Equipe gibi saygın bir gazete de gündeme getirmiş, onun için de Salisu'yu da sizinle paylaşmak istedim. Ee, şimdi kaleci meselesine gelelim. Sonra da e, belki de e, hani Galatasaraylıları en çok heyecanlandıran konuya geçeceğim Bernardo Silva'dan sonra. E, kaleci meselesindeki durum şu. Artık yüzde yetmiş beş, yani ihtimaller üzerinden konuşuyoruz. Galatasaray'ın kalecisi belli. Peki Djordje Petkovic mi? Lig birde Strasbourg'da yılı geçiren, Bodrum'da tatilini kullanan, Chelsea'den ayrılması kesinleşen oyuncu mu diye sorarsanız öncelik orada değil. Hemen onu söyleyeyim. Öncelik kimde? Öncelik Ter Stegen'de. Alman milli takımı kalecisi üçüncü kaleci olmayı kabullenmediği için Barça'da e, ayrılmaya sıcak bakıyor. Mundo Deportivo'da da e, bu konuda haber var. üç yıllık bir sözleşmesi var kulübüyle. Yalnız orada şöyle bir iddia da var. Çok sık sakatlanıyor diye de Barcelona istemiyor cümlesini kullanıyorlar. Ama Alman milli takımında da oynadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Yani Ter Stegen önde şu anda e, ilk planda transfer edilecek oyuncu olarak onu görüyoruz diyebiliriz. Şimdi İlkay Gündoğan ne oldu? Yani bu haberi ilk siz vermiştiniz. Ne durumda? Şimdi işte bu olayı biraz anlatmamız lazım. İlkay Gündoğan aslında işi tamamlanmış, bütçesi hazırlanmış, pazarlıkları yapılmış, her şey bitmiş oyuncuydu. Fakat ne oldu? Bir anda ortaya başkanın bizzat devreye girmesiyle Hakan Çalhanoğlu ismi geldi. Şimdi Hakan Çalhanoğlu'yla İlkay arasında yaş farkı var. Bir de tabii Hakan'ın Inter'le Şampiyonlar Ligi finali oynamışlığı var. Yeni. Yani tabii ki İlkay'ın da var ama İlkay'ın da önemli performansı var ama o yeni Hakan Çalhanoğlu'nun. Üstelik Hakan Çalhanoğlu'nun babası da inşallah bir gün Galatasaray'ımıza gelirsin diye bir paylaşım yaptı. Şimdi bu da ne demek? Aslında Galatasaray'la çok yakın temas demek. Zaten bir bilgi daha daha önce de söylemiştim. Ee, Milan'dan Inter'e gitmeden önce de Galatasaray'a geliyordu. Hasta, hatta İstanbul'da evini falan almıştı ama son anda olmamıştı. Şimdi eğer Hakan Çalhanoğlu olacaksa İlkay Gündoğan bir kenarda duracak. Genel bilgi böyle. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.